Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar size çok güzel bir oyun hazırladık.
Evet, çok güzel.
Büyük, küçük ve
Çok güzel.
Orta.
orta oyun oynayacağız.
Evet, çok güzel oynayacağız.
Evet, Banu Alya ve Bahar çok heyecanlı arkadaşlar.
Burada büyük, orta, küçük yok.
Çünkü neden? Dondurmamız var. Havalar tabii biraz soğuk olduğu için biz normalde dondurma vermiyoruz Bahar ve Banu Alya'ya. Ama dondurmada büyük kime çıkacak gerçekten çok merak ediyorum.
Tabii ki de bana yani kime çıkacak?
<laughs> Küçük, küçük kime çıkarsa gerçekten ona çok güleceğim.
Şansınız mı var? Yani şimdi aramızda büyük kim? Büyük ben. Orta Bahar, küçük Banu Alya.
Vallahi bilmiyorum.
Dondurma çıkarsa büyük olarak ben hak ederim onu.
Bilmiyorum. Hem o zaman hemen başlayalım. İlk önce Bahar'cığım o büyük küçük ortayı ver bakalım.
Başlayalım.
Anne atsın.
Ver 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 anne atsın.
bir, iki, üç. Hadi bakalım. Herkes birer tane seçsin. Kime ne çıkacak?
Çok sağlık, benimki de seçti.
Orta,
Aa Bahar bence iyi anneciğim. Orta her zaman iyidir.
Oo büyük.
Büyük.
Dondurma.
Gökhan'cığım büyük ama.
Hadi.
küçük.
<gasps> Banu Alya sana küçük çıkmış. Ama Banu Alya bir şey söyleyeceğim.
Babamın dediği gibi oldu.
Bir şey söyleyeceğim.
Benimki büyük, buraya koyarım.
Belki kötü bir şey çıkacak Gökhan'cığım.
Ben eminim. Ben çekeceğim şimdi.
Ya sirke çıkarsa?
Böyle istiyorum.
Banu Alya. Hadi, hadi hemen şundan seç bakalım.
Çek bir tane.
Ben çekeceğim.
Çek bir tane. İlk Banu Alya çekecek küçük.
Tamam, ilk önce Banu Alya çeksin. Çek Banu Alya. Hadi hemen bir tanesini çek anneciğim. Hadi düşürdün hadi. Çek anneciğim. Hadi birini seçmen lazım.
Fena değil.
Bakayım.
Açın.
Ha.
Bakalım neymiş Bahar.
<laughs> Puding, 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 puding.
Hii, ay puding. Arkadaşlar gerçekten en güzellerinden biri pudingti.
Orta iyidir. Ben sevmiyorum
Yani.
Orta iyidir ama büyük daha iyidir.
puding. Bana küçük, bana ne? Ben sevmiyorum.
Tamam o zaman pudingi getiriyorum. Herkes alsın. Gökhan'cığım al bakalım şu senin kaşığın.
Ben puding sevmiyorum.
Al bakalım Bahar'cığım orta.
Ben ben puding sevmiyorum.
Tamam işte azıcık. Eğer yemezseniz bana bakın.
Ya bu nasıl büyük kaşık? Bunun daha büyüğü yok mu ya?
O kadar var. İstersen kepçe getireyim sana.
Olmaz. Getir kepçe getir bana ya. Ben pudingi kepçeyle yiyeceğim, olmaz.
Aa hayır ama Gökhan. Hayır kepçeyle yiyeceksin ama sonrakilerde sirkede falan ne yapacaksın?
Bana çıkmaz o zaman, merak etme. Onlara çıkar, ben kazanırım.
Ama Bahar'la Banu Alya kabul ediyor mu büyük kepçeyi?
Hayır.
Evet evet ediyoruz ediyoruz.
Hayır, hayır,
O zaman edenler el
Edenler o kadar.
hayır.
kaldırsın.
<laughs> Ha, iki kişi kabul etti, kazan.
O zaman kepçeyi tamam.
<laughs> Hayır olmaz, şaka yok. Hadi hadi getir.
Tamam getiriyorum kepçeyi.
Hayır.
Ve evet arkadaşlar gördüğünüz üzere kepçeyi getirdim. Al bakalım Gökhan'cığım.
Oo, ben bununla yerim.
Şimdi sen bunu yiyeceksin ama inşallah bir dahaki seferde kötü bir şey sana gelir.
Hadi getir bana. Hani puding nerede?
Hemen geliyor puding.
Evet kızlar buyurun, önden alın lütfen.
Gökhan'cığım ilk önce. Evet getir bakalım.
Şimdi ben büyük kepçeyle alacağım için bana kalmaz.
Evet Bahar getir anneciğim sen.
Bahar kendi alsın annesi.
Kendin de alabilirsin doğru.
Evet.
Al kendin al.
Hadi bakalım.
Ben de kendim alacağım.
Dolduracaksın ama Bahar'cığım.
Oo, tamam tamam güzel.
Tamam. Dökmeden dikkatli bir şekilde. Evet. Banu Alya sen de al. At bakalım ağzına. Bahar bakalım arkadaşlar yedi mi? Evet arkadaşlar Bahar yedi.
Yiyemezse eksi yap.
Tamam. Bahar artıyı aldı. Hemen Bahar'a bir artı atıyoruz. Banu Alya sen.
Anne ben aldım.
Sen de at bakalım.
Bana ne diyecek?
Tamam. Banu Alya da artı aldı. Hadi bakalım Gökhan'cığım.
Şimdi sıra bende.
Nasıl yiyeceksin acaba? Çok merak ediyorum o kocaman kepçeyle.
Puding benim.
Dolduracağız onu, dolduracağız. Getir bakayım sen kaşığını. Heh. Getir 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 getir.
Oh. Hepsini yerim ben bunu.
Dur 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 dur. Al.
Tamam yeter, çok tepeledin üstüne.
Ama yapacak bir şey yok. <laughs> Hadi bakalım bir. Tabii bunu yersin ama bakalım kötü şeyleri nasıl yiyeceksin.
Hmm.
Ye ye çabuk.
Hmm.
Kötü
Hemen bitir.
Vereyim biraz.
şeyleri de bullayacağım.
Vereyim biraz. Vereyim mi?
Evet.
Ya.
Sirke falan var orada.
Acaba sirke, limon suyu, nar ekşisi sos bunlar kime gelecek arkadaşlar?
Acı biber.
Acı biber. Hele acı biber de sana gelirse Gökhan. Bittin sen, bittin.
Acı biber olunca küçük gelecek, ben onu yemeyeceğim.
Hmm, tabii hadi bakalım görüşürüz.
İnşallah sirke de bana...
Bakayım Gökhan bitirdin mi?
Çok az kaldı.
Tamam neyse.
Hmm. Hop şık vermem. Hmm.
Ham.
Artı koy. Artı mı koy, artı mı?
Tamam koyuyorum artın hemen. Evet Gökhan da artı yaptık arkadaşlar.
Her, herkes artı aldı.
Evet herkes artı aldı ilk elden. Tamam hemen bunları kaldıralım, diğer tura geçelim. Evet diğer tura geçiyoruz. Hadi bakalım herkes seçsin.
Evet arkadaşlar.
Ya niye kapışıyorsunuz?
<laughs> Al senin olsun ya.
Hepinize var. Gökhan iki tane birden mi aldın?
Açıyorum. İç içe girmiş.
Hadi açın. Banu Alya küçük geldi.
Bakayım.
Bahar'a büyük geldi. Gökhan'a da orta geldi. Banu Alya büyük, inşallah iyi bir şey gelir sana.
Olsun. İyi orta iyi.
Şimdi bu elde Bahar seçiyor. Bahar seçsin hadi bakalım.
Hadi ya. Hadi kızım acı biberi seç. Hadi acı biber. Hadi acı biber.
Ne?
Oo pekmez.
Oo pekmez.
Al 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 al. <laughs> Al, eksi veririz, olmaz.
<laughs> Banu Alya. Banu Alya pekmez.
Orta beni. Al.
Anneciğim pekmez çok güzel. Sen seviyorsun ya.
Tut tut tut. Hayır Bahar Vanalya.
Banu Alya büyüğü almak zorundasın.
Küçüğü al. Olmaz öyle ya. Kır kır kır.
Hayır bende, bende ne var?
Bah büyük kimde? Büyük Bahar'daymış. Banu Alya da küçük, sen de orta.
Küçük mü?
Bahar büyük.
Ay.
<laughs> Bah Bahar.
<laughs> Bahar gitti. Bahar arkadaşlar bitti.
Bahar eksi alacak bence.
Pekmezi hiç sevmez.
Yedim yedim.
Hadi yiyecek misin göreceğiz.
Benimki orta.
Tamam o zaman hemen pekmezi getiriyorum. Hadi bakalım herkes
Ben alayım.
Al.
alsın. Ya da ben dökeyim getir. Dikkat edeyim de.
Bana
Ay dökmedi ya. Azalmış pekmezimiz. Benim pekmez almamız lazım.
Yok yok ya. Var bu
Var mı bir tane daha? Tamam. Allah. Aa, döküldü. Bahar arkadaşlar. Acaba bah Bahar bütün anneciğim de.
Bahar bitti.
Ay bak kaldırıyorsun koyamıyorum. Bunu hepsi bitecek.
Tamam yeter.
Ay gerçekten çok az oldu. Banu getir. Tamam sana azıcık zaten getir. Bir damla koyacağım Banu Alya'ya.
Bahar hadi.
Hop dökülüyor.
Bahar yok. Yok abisini.
Evet Banu Ali hemen at bence ağzına. Hadi dökülüyor.
Ben atıyorum. Ben atıyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım. Aa bah arkadaşlar Bahar yarısını bitirmiş. Bakıyorum Gökhan zaten çoktan götürdü. Banu Ali sen de attın mı ağzına? Bitir anneciğim iyice bitir. Bahar'a bakıyorum Bahar.
Bahar onu bitiremezsin.
Aa Bahar bitiriyor.
Bence paste paste.
Anneciğim sakın bu oyunlara gelme. Baban eksi almanı istiyor.
Paste. Evet.
Aa biz ödülümüzü söylemedik.
Evet bedava mı yarışıyoruz biz burada? Allah Allah.
Hayır bedava değil arkadaşlar, ödülü söylemeyi unutmuşuz, kusura bakmayın. Eğer Gökhan kazanırsa bin T L ödül. Bahar ya da Banu Ali kazanırsa onlara bir gün boyunca ne isterlerse her şey özgür olacak. Her istediklerini yapacağız.
Oo bana da özgür olsun.
Hayır sana bin lira, seni kaldıramayız yani Bahar'la Banu Ali.
Ya bin lirayı ben de alacağım.
Hayır hayır Bahar'la Banu Ali'ye bu ödül var. Banu, Bahar aferin.
Ben yedim.
Bahar yedi mi?
Tamam artılarını koyalım o zaman.
Ben yedim.
Banu Ali artı, babası artı. Bahar'a bakayım. Aa Bahar da bitirmiş arkadaşlar. O zaman Bahar'a da artı.
Versene bana.
Tamam hadi yeni tura geçelim hemen.
Hadi yeni tur yeni tur koyuyoruz.
Hadi bakalım yeni turdayız. At bakalım Bahar'cığım. Hadi herkes birer tane seçsin.
Oo.
Gökhan sana ne kaldı?
Orta, orta.
Teşekkür ederim.
İyi orta her zaman iyidir anneciğim bence.
Büyük büyük büyük
<laughs>
Banu Alya.
büyük.
Ee, küçük de bana. Hadi bakalım.
Ya şimdiye kadar hep güzel şeyler geldi.
İnşallah.
Bilmiyorum ne gelecek.
Vallahi al bakalım
Kim seçecek?
Büyük kimin?
kaşını.
Hadi.
Ben seçeyim bunu ya.
Tamam, bu elde babanız seçsin.
Ben seçeyim ya.
Tamam baba sen seç.
Hadi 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 hadi.
Hadi bakalım ne çıkacak?
Ne dedi?
Ne?
Çeri domates.
Oo, çeri domates Banu Alya.
Domates geliyor.
Ama Bahar'cığım sevmiyorsun ama yemek zorundasın.
Ya.
Çeri domatesler geliyor kaşıklara.
Keşke bana büyük çıksaydı.
Evet, en küçük çerimiz Gökhan'a gidiyor.
Benim, benim çeri domatesim.
Al bakalım.
Hadi ben.
Al bakalım ortada Bahar'a. Banu Alya sana iki üç tane gelecek anneciğim. Uzat bakalım kaşığını çünkü sığmaz.
Evet, yapacak bir şey yok.
Ay sığmaz diyorum, az gelir. Al bakalım.
Ben yiyorum.
Bir tane bir tane
Aa, Gökhan attı. Evet, Bahar da yiyor.
Ben, ben elimde yiyebilir miyim?
Banu Alya. Anneciğim al bakalım bir de şu üç tane sana. Çünkü üç tane anca.
Ya yeme yeme boş ver.
Al anneciğim.
Yiyeceğim.
Yeme yeme.
Ye anneciğim ye.
Hayır ben de.
Anneciğim yavaş yavaş ye.
Yeme, eksi yazlar yeme.
Bahar bitirdi mi? Bahar bitirdi. Gökhan sen, sen de bitirdin.
Bitirdim, artımı alayım.
Tamam. Artılarınızı atıyorum. Bahar ve Gökhan artı aldı. Banu Alya attın mı? Oo, Banu Alya birini atmış arkadaşlar. Şimdi ikinciye geçecek.
Aa, yanakları şişmiş, bir şey olmuş buna.
<laughs> Banu Alya. Anneciğim hadi bir an önce ye, hızlı hızlı.
Domates yanak oldu.
Ve arkadaşlar Gökhan uyanabilirsin.
Ha?
Banu Alya artık sonuncuyu da attı.
Bitirdin mi?
O da aldı artıyı. Hadi bakalım.
Hiç bitmeyecek zannettim ya.
Herkes büyük küçük ortayı seçsin. Hadi. Herkes birer tane seçsin bakalım. Kime ne gelecek?
Orta gene orta bana.
İyi Bahar orta iyi. Bakalım Banu Alya'ya. Banu Alya yine büyük geldi kızım ya. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Gökhan'a da küçük gelmiş. Hadi bakalım. Herkes kaşığını alsın ilk önce. Şimdi de seçin bakalım. Nar ekşisi sos.
Nar ekşili sos geldi.
Allah Banu Alya. Bunu anneciğim sen yiyemezsin.
Oo. <laughs> Aa, yazık yazık bu çocuğa, yazık ya.
Eksi aldım bence. Banu Alya. Ama mecbursun bununla.
Yazık oldu çocuğa.
Hayır, bununla yiyeceksin mecbur. Getiriyorum nar ekşisi sosu. Evet, herkes kaşığını getirsin bakalım.
Herkese bana herkese bana.
Gel bakalım Bahar'cığım.
Hayır hayır. Yeter yeter.
Tamam dur, dökülmesin, dikkat et. Dökülecek Bahar.
Evet. Arkadaşlar ne kadar şanslıyım bugün, farkında mısınız?
Evet arkadaşlar, bugün Gökhan çok şanslı.
Hep kötü şeyler çıkınca. Oh.
Bakalım.
Siyah.
İç bakalım.
Hayır yapmayacağım.
<laughs> Banu Alya anneciğim hadi eksi alırsın bak.
İstemiyorum.
İçtin mi? Gökhan içti. Bahar hadi, hadi sen de sıra.
Ben içemem.
Çok ekşi.
Ay. <laughs> Bahar bakın Bahar. Banu Alya.
Tamam.
Hadi.
Ben sıcacık
<laughs>
<laughs> Aa,
olacağım.
Banu Alya.
Bahar Ali'ye bak Bahar.
Ama anneciğim.
Ben sıcacık olacağım.
Bahar koptu, kıpkırmızı oldu Bahar.
Tamam tamam getir. Bahar ne oldu, iyi misin?
Çok kötü.
Su getireyim mi sana?
Evet.
<laughs>
Banu Alya tamam anneciğim. Banu Alya çok küçük olduğu için ona azıcık koyacağım.
Ya mızıkçılık olmaz, hayır.
Hayır hayır karışamazsınız.
Ne demek ya? Yarışma yapıyoruz ya.
Hayır ben kızıma kıyamam. Hayır. Getir anneciğim, çok az dökeceğim.
Hayır.
Getir, çok az çok az çok az.
Bahar.
Banu Alya minicik. İşte bu kadar. Hadi anneciğim.
Hile yapıyorlar.
Ya, ya biraz daha koy o zaman ya.
Ama yapacak bir şey yok. Hayır. Banu Alya küçük. Hayır. Haksızlık yapmayın.
Hayır küçük büyük
Hep Banu Alya'ya geliyor büyük.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hayır, Banu Ali küçük. Ona bu seferlik böyle tolerans sağlayacaksınız. Yapacak bir şey yok.
Burnumu da yiyor.
<laughs> Banu Alya o kadar büyük ki ne yapsın?
Yüzüne bak yüzüne.
<laughs>
Bunu da bunu da içeceksin.
Banu Alya. Banu Alya.
Hayır bitmemiş, bitmemiş.
Hayır anneciğim, o kadarı yiyeceksin Banu Alya, saymazlar.
Olmaz, saymam. Eksi yaz bana ya.
Hayır tamam dur, yiyecek çocuk ya. Allah Banu Alya. Banu Alya hep sana büyük geliyor annem. Dondurma gelse büyük gelmez sana. Hadi. <laughs> Ha, Banu Ali hadi.
Hadi.
Bitirmezsen olmaz hadi. Yala. Yala bitir. <laughs>
Hepsini yala. Hepsini yala olmaz.
Hepsi bitecek. Banu Ali hepsi bitecek ama böyle sürekli su içmek olmaz.
Su içmek yok. Olmaz ya, böyle oyun mu oynanır ya? Ben kalkıyorum, ben gidiyorum masadan ya.
Ya tamam tamam otur.
Yalamıyor ya.
Bitirecek bitecek hadi.
Ama dur dur.
Tam az bir şey kalmış. Bir damla, bir damla yala hadi hadi kızım hadi.
Banu Ali az bir şey kal. Tamam son bir tane daha yala hadi.
Benim kızım yapar.
Hadi aferin.
Yalar. Çok çok yala olmadı. Bir daha bir daha bir daha.
Hayır hayır biraz.
Bir daha.
<laughs> Tamam yeter.
Bir daha fazla zorlamayalım yazık kızı.
Tamam yeter yeter. Tamam üçünüz de artı aldınız. Hadi yeni tura geçiyoruz.
Tamam bırak.
Hadi bakalım.
Ben
Hadi bakalım yeni tur. At bakalım Bahar'cığım. Büyük küçük orta.
Dur ya şuraya at, olmadı, saymıyor. Saymıyor.
Bahar saymıyor hadi.
Evet saymıyor. Anne nasılsın?
Verin ben atacağım.
Hile yapıyor bunlar.
Ben atayım getir. İyi tamam Banu Ali atsın o zaman.
açacağım.
Al Banu Ali.
Hile yapmayın.
Bahar ver kardeşine.
Ayrı ayrı ver hepsini. Heh.
Evet birleştirmeyin kızım ya. Niye böyle yapmıyorsunuz? Al Banu Ali.
Hadi fırlat.
Hadi ortaya at.
Bu kaldı.
<laughs> Biraz Banu Alya'nın isteğine göre oldu gibi.
Orta gene orta.
Aa Gökhan'a büyük.
Büyük çıktı. Bana büyük çıkıyorsa kesin çok güzel bir şey gelecek. Bence dondurma gelecek. Ben dondurmayı yerim.
Orta. Ben de
Başka ne var?
Banu Ali ya küçük iyidir. Sen niye böyle yapıyorsun? Boş ver.
Hayır benimki büyük. Ben seçmek istiyorum. Kendi şansımı.
Tamam baban seçsin. Bahar baban seçsin bu sefer de.
Hayır hayır olmaz dur. Hayır kendi kaderimi kendim belirliyorum.
Tamam. Hadi bakalım.
Oo, değiştirelim.
Ver be hayır. Hayır ver. Gökhan ver, hile yapma.
<laughs> Nerede?
Hayır.
Kayboldu.
Gökhan ver kağıdı. Hemen kağıdı ver.
Yok yok kağıt bende yok.
Hayır.
ya.
Ver.
Ne?
Göster. Hamur. Ay Gökhan'ın en nefret ettiği şey arkadaşlar. Bahar'la Banu Ali bunu seviyor ama Gökhan ha, çiğ hamurdan nefret ediyor. Şimdi herkes kaşığını alsın. Gökhan'cığım sen al bakayım şu koca kaşığını.
Hadi orta benimki.
Kaşıklarınıza koyacağım. Kaşıklarınıza koyacağım. Herkes ondan yesin.
Böyle şans mı olur ya?
Oo kızlar babanıza canımıza değsin. En nefret ettiği hamuru yemek zorunda. Efendim?
Bu bu yapacak yapacak.
Olsun. Evet arkadaşlar hamurumuz geldi. Bahar getir bakayım.
Ya çiğ hamuru nereden yazdın ya? Çiğ hamur diye bir şey mi olur ya?
Sırf senin için yazmıştım onu, çok iyi oldu.
Tam çocuklara da fazla koyma.
Banu Ali getir, Banu Ali yazacak küçük olduğu için.
Hayır.
Gökhan'cığım getir bakayım kaşığını.
Yok ya o ne o kadar ya?
<laughs> Getir ama büyük.
Ya bak bu.
Kepçeyi sen istedin getir. Kaşığı getir.
Tam bunu, bunu sana koyarsan ekmek olur.
Hayır.
O kadar büyük.
Getir.
Bunu böyle olduğuna bakma.
Getir. Getir hadi. Getir getir getir.
Ya çok büyük çok.
Hayır getir. Kepçeyi sen istedin getir.
Ekmek gibi yuvarla var. Ekmek gibi gözüksün bari.
Al hadi. Al şöyle bak şekil yaptım. Al pide gibi yaptım sana.
Bir de.
<laughs>
Allahümme salli ala. Bu ne nasıl yiyeyim ya?
Arkadaşlar.
Bir kilo var zaten bu.
Gökhan kepçeyi isterken böyle demiyordun ama. Ay nefret eder ya.
Oh.
Nefret eder hamurdan. Bakalım ne yapacak.
Çiğ hamur yenmez ki ama ya.
Yenir, yapacak bir şey yok. Oyun için yenir.
Eziyet ediyorum bak burada hastanelik olacağım bak.
Yapacak bir şey yok Gökhan'cığım ye. Bakayım Banu Ali bitirdin mi? Arkadaşlar Banu Ali artıyı aldı. Bakalım Gökhan ne yapıyor? İğrenerek yemeye çalışıyor.
Nasıl Gökhan? Ama tadı güzel. Ay nereye gidiyorsun? Kızlar yaşasın, babanız bu turda eksiği aldı. Çak. Banu Alya çak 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 çak. Bahar sen de çak. Bahar senin de bitti değil mi? Tamam. Bahar'a ve Banu Ali'ye artı bakalım Gökhan'a. Arkadaşlar Gökhan yememiş. İlk eksisini aldı. Çok şükür sana küçük çıkmadı.
Anne eksisini koyayım mı?
Dur anneciğim ben koyayım şöyle bir zevkli. Oh canıma değsin.
Yarışma bitmedi. Ben de bunlarla dalga geçeceğim. Sizle dalga geçeceğim sonra.
Hadi bakalım yeni tura geçelim o zaman. Evet yeni turdayız. Hemen herkes seçsin bakalım. Büyük küçük orta. Gökhan sen de bunu.
Ne?
Küçük, küçük.
Oo Bahar.
Orta.
İyi, orta iyiydi.
Orta yine orta şansı demek.
Banu Ali'ye büyük geldi. Herkes kaşıklarını alsın.
Aç.
Orta benim.
Bunu da bu sefer ben seçmek istiyorum.
Orta benim.
Bir kere de ben seçeyim, olur mu?
Olur.
Arkadaşlar ben seçmek istiyorum bakalım.
Ne o? Evet.
Hadi krem şanti. Gerçi.
Hii!
Ne?
Banu Ali anneciğim özür dilerim.
Oh!
Acı biber.
Ya.
Banu Ali sen eksi alacaksın anneciğim çünkü kesinlikle yiyemezsin. Çok acı çünkü Bahar.
Bana şimdi sana.
Bahar sen de yiyemezsin bence acı biberi.
Evet ben yerim.
Gerçekten yiyemezsin.
Artımı alırım. Siz eksinizi yiyin.
Keşke büyük Bahar'a çıksaydı ya.
Lütfen getir acı biberi.
Anne, anne ben yerim, yerim, yerim.
Dilini tam dilini bir değdir, yiyebilirsen yersin. Tamam zaten küçük senin. Evet arkadaşlar acı biberlerimiz geldi.
Evet Banu Alya bu senin kızım.
Banu Ali al bakalım, bu büyük senin.
Hadi neyse sana küçük koyuyoruz bak, hadi küçük koyuyoruz.
Evet bakalım.
Anne bana ver.
En küçüğü bana olsun.
Anne en küçüğü bana.
En küçüğünü bakayım. Al bakalım Bahar'cığım. Hayır hayır hayır.
O orta olsun ya, orta olsun ya.
Küçük. Arkadaşlar şimdi Gökhan'a. <laughs> Al bakalım Gökhan'cığım, bu da senin orta.
<laughs> Buraya sapını alsaydım bari ya.
Üf, bir de beğenmiyorsun ya, tamam. Bir şey olmaz, şöyle ye işte, gel.
İyi tamam gel.
Gel gel gel. Benim elimden ye gel. Gel.
Yok ben bunu yemeyeceğim.
Gel. Gel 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 gel. Hii, Allah seni mahvettin her yeri ya. Ne yaptın Gökhan?
Kaldı olsun da.
Oo.
Bence çocuklar sakın siz yemeyin. Şu an babanız baygınlık geçiriyor.
Ben yemeyeceğim, ben yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Bahar yiyemedi arkadaşlar.
Ben açıyorum ben de dilimdeydim.
Banu Alya da yiyemedi. Bakayım Gökhan yedin mi?
Oo.
Bitti mi hepsi?
Yedim sapı.
Tamam.
Bana artı koy. Artı mı koy?
Tamam hadi yeni tura geçelim. Hadi bakalım yeni turdayız. Herkes birer tane alsın. Kime ne gelecek acaba?
Evet, evet, evet.
Gökhan.
Evet. Açma sen, açma, boş ver açma. Banu Ali'ye büyük gelmiş, büyük.
Banu Ali. Aa küçük gelmiş, Gökhan'a büyük gelmiş. Hadi bakalım acaba kim seçecek bu el?
Ya ne olursun.
Banu Ali tamam. Bahar.
Krem şanti seçin ya.
Bahar ben Bahar. Banu Ali seçsin.
Krem şanti seç. Ne olursun kızım.
Aç bakalım. Hii, sirke arkadaşlar. Sirke kime küçük gelmişti? Banu Ali çok şanslı. Bahar bence sen de içmelisin. Babanız çünkü içer bunu. Eksi alırsınız.
Nasıl içeyim ya? Ben biraz acı yedim.
Bakın şu an eşitsiniz.
Buramdan böyle aşağı zor indi ya.
Doğru babanız.
Yavaş yavaş iniyor. Şuna bak ya.
Kızlar babanız belki içemeyebilir. O sirkeyi içerseniz bu oyunu kazanırsınız ona göre.
Ben içemem sirkeyi ya. Gerçekten içemem ben ya.
İkisi birlikte kazanırsa tüm gün istediklerini sen yapacaksın. Sen kazanamadığın için. Sirkeyi getiriyorum. Hadi bakalım geldi sirke Banu Ali. Bahar'cığım gel. Şöyle azıcık koyalım.
Ay.
Ay çok döküldü anneciğim. Dur azıcık alacağım. Banu Ali sen getir. Kaldırsana anneciğim birazcık.
Abi benimki koyayım da yere dökülmesin bari.
<laughs> Tabii sen aşağıya koy da dökülürse sana gelsin.
<laughs> Ha, dökülürse bana gelsin. Ha, bak gördün mü?
Ay evet şimdi sıra Gökhan'da.
Kızım hepsini bana niye döküyorsun?
<laughs> Aferin. Bahar sen de birazcık babana. Gökhan hayır o sayılmaz getir. Bahar da çok oldu. Tamam. Bahar sen de hadi. Bahar Banu Ali ya. Hadi bakayım hemen için. Yudumlayın. At anneciğim at çabuk, dik kafana bir şey olmaz. Aferin. Su içip. Aa su kalmadı.
Su iç, su su.
<laughs> Ya, tamam.
Su iç, su.
Bekle. Tamam su getir.
Kaçtı kaçtı firari.
Banu Alya, Bahar nereye gidiyorsun?
Kusarsanız eksi. Eksi yazarız.
Hayır kusma sakın. Banu Alya iyi misin? Bak şunda bir yudum su var. Al şunu iç. İç hemen iç iç. Ağzının tadı değişsin.
Domates ver çocuğa bari. <laughs> Domates yesin.
Bahar gel domates vereyim gel. Banu Alya sana domates vereyim mi? Al al ağzının tadı değişsin. Al şunu at.
Elma sirkesi ya.
Evet arkadaşlar sıra.
Tamam bana benim var içinde yeter.
Hayır hayır getir dolacak da.
Ya tamam dur ya. Bir dilimi deyim bir dakika.
Hayır getir Gökhan.
İçemezsem hiç doldurma ya.
Kusmadım. Kusmadım
Aferin sana.
Aa ben bunu içmem.
sadece su içmek.
Yok vallahi içmem.
İçmiyor musun? Gerçekten mi?
İnan ki içmem.
Arkadaşlar Gökhan'a eksi.
Bunu.
Bahar ve Banu Ali'ye artı. Gökhan'a eksi. Gökhan ikinci eksini aldın. Kesinlikle bu yarışmayı sen kaybedeceksin.
Bizim bir tane eksikimiz var.
Ya böyle bir böyle bir şans olabilir mi?
Evet babanızın iki oldu.
Sirke geliyor, büyük geliyor.
Yapacak bir şey yok. Evet yeni turdayız. Atın bakalım.
Hani ben ne seçiyorum?
Al sana düşük kaldı.
Küçük, küçük,
Wow, aferin Bahar'a. Bakalım.
küçük.
Ya bak hep bir hile yapıyorlar. Bak ortada bana bırakıyorlar. Bana hep büyük geliyor ya.
Gökhan hayır hile falan yaptıkları yok. Çocuklar da okuma yazmayı bile bilmiyor.
Ben seçeceğim bunu, çık.
Hayır.
Aferin Banu Ali'ye de orta. Sen de kaşını al. Herkes kaşını alsın.
Evet!
Ay hayır olamaz ya.
Dondurma, dondurma, dondurma.
Dondurma çıktı çocuklar ya.
Şimdi ben de
Büyük dondurma, büyük dondurma.
Ay Bahar anneciğim ya. <laughs> Sana.
Benimki de o. <laughs>
Bahar tamam gel.
Gel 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 tamam gel. Gel kepçemi.
Yeniden seçim yapacağız. Gel gitme.
Gel kepçemi sana vereceğim gel.
Ya. Ya gitti ya.
Kaçtı.
Arkadaşlar gerçekten bunu bekliyordu sabahtan beri Bahar.
<laughs> Seçmeyecekti.
Niye böyle oldu ya?
Ben seçseydim kesin kötü bir şey gelecekti.
Bahar tamam gel yeniden seçeceğiz gelirsen. Gökhan bence bunu böyle yapmayalım çünkü çok büyük haksızlık oldu.
Niye ya? Ne haksızlığı? Ne güzel en büyük bana geldi. Ya sirke çıksaydı?
O zaman oylama oylama yapacağız, Bahar da gelsin. Gel anneciğim gel gel gel. Gel yeniden bir seçim yapacağız geç.
Gel ağlama ya. Senin yaşın küçük ya.
Tamam ağlama geç yerine geç yerine geç. <laughs> Yerine geç.
Gel ya. Daha yaşın küçük senin. Sen daha dondurma yersin ya. Baba yaşlandı biraz. Şöyle biraz büyük dondurma yiyeyim.
Bir şey söyleyeceğim baştan yapalım mı seçimi?
Hayır ya ben istemiyorum. Benim büyük.
İsteyenler parmak kaldırsın. Tamam baştan.
Tam ikisi istiyor, ikisi yapacak.
Ba- hayır.
Orta veya küçük yapacaklar. Bana ne?
Hayır hayır baştan yapıyoruz hayır.
Bana ne?
Hayır verin bakayım onları. Baştan yapıyoruz arkadaşlar.
Ne demek yani ben dondurma yiyecektim.
Ama yapacak bir şey yok. Böyle e, ikiniz aynı anda istemezseniz böyle değiştirebiliriz. Tamam bu da benim kuralım olsun. Hadi bakalım herkes alsın.
Kuralım olsun.
Al bakalım Gökhan sen de bunu.
Ver. Aha büyük geldi.
Bakalım. Gene büyük.
<laughs> Oo büyük.
Aa, ama artık yapacak bir şeyimiz yok.
Babaya büyük. Bakayım Bahar'a. Küçük. <laughs> Bahar.
<laughs> Anneciğim yine küçük.
Ben de verdim.
<laughs>
Ben ablama hakkımı verdim.
Bahar.
Ama ya bana niye küçük çıkıyor? Ben ablama hakkımı verdim.
Anneciğim ya nereden bilelim ya.
Ablama
Hadi son bir daha. Hadi son bir daha.
Tamam hadi son bir daha son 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 hadi. Hadi
Hadi.
ben atacağım
son.
Ver.
sefer.
Tamam al bu sefer de Banu Ali atsın. Hadi. Hadi Banu Ali.
Hadi bana ne?
Karıştır anneciğim karıştır karıştır. Karıştır at.
Ben seçmiyorum bile arkadaşlar, görüyoruz. Onlar seçiyor. Ortada kalan benim oluyor. Büyük çıkıyor.
İnşallah bu sefer küçük sana gelir.
Hayır.
Hadi at.
Alıyorum. Dur ondan açsın.
Wow, büyük Bahar'a geldi. Orta Banu Alya'ya ve küçük sana geldi.
Hilembazlar, hilecisiniz siz, hileli.
İşte olması gereken buydu.
Hileli.
Herkes kaşığını alsın, dondurmalar geliyor.
Mutlu mu? Ben alıyorum bir tane.
Alsın dondurmasını. Gökhan'cığım hayır, küçücük alacaksın. Küçücük al.
Anne ben alamadım.
Evet, getir.
Tut dondurmayı.
Anne bu ne?
Al al al.
Bunu yaprak değil misin?
Hasta olursunuz. Hadi Banu Alya sen de al.
Bana ne fazla al, bana verirsin.
Hayır Banu Alya, fazla almak yok. Tamam yeter.
Fıstıklarını alıyorsun ya.
Yeter, hadi herkes yesin. Herkes yesin. Herhalde bunu yemeyecek yoktur arkadaşlar. Bahar'a bakıyorum arkadaşlar. Bayıla bayıla yiyor. Az önce ağlıyordu, şu an çok mutlu.
Ben ben bu kutunun hepsini yiyeyim.
Hı.
Bana üç tane artı fazla koy hadi.
Hayır öyle bir şey yok. On Bahar değer, Banu Alya değer. Üçünüz de artıyı aldınız bu el. Şu an arkadaşlar Bahar, ay Bahar demişim. Bahar'la Banu Ali önde gidiyor ama Gökhan bir tık eksili.
Yo, ben önde gidiyorum.
İki, senin iki eksin var.
Oyunun sonucuna bakacağız birazdan.
Bahar'la Banu Ali'nin iki tane artısı var.
Anne ben bir tane alacağım.
Yeni turdayız. At bakalım Bahar. Hadi herkes birer tane al.
Olmadı.
Evet.
Büyük.
Bahar bence büyük, bu saatten sonra gelmesi pek manası yok. Güzel bir şey kalmadı fazla.
Küçük.
Ama krema kaldı.
Küçük. Aa evet, krema var.
Krem şanti var. Orada başka bir şey daha var.
Evet, krem şanti var.
Kek var herhalde.
Hadi Bahar seç bakalım.
Hadi hadi kötü bir şey çıksın. Ne?
Hii, limon suyu
Ne?
Yes. Yes.
arkadaşlar, limon suyu. Banu Ali senin de orta.
Kime büyük çıktı? Hop.
Herkes getirsin kaşıklarını.
Hop.
Beni tuvalet.
Evet, herkes getirsin kaşığını.
Evet alayım. Mina altta seninki dursun.
Evet.
Tamam yeter, ben küçüğüm. Heh.
Al bakalım, tamam.
Oo Bahar yandım.
Hadi bakalım herkes bitirsin.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Hadi bakalım. Atsın herkes, atsın atsın, güzel güzel. Limon güzel.
Bir dondurma, bir limon, bir nar ekşisi.
Mideler şu an çok karışık.
Evet. Hastanelik olacağız birazdan zaten.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Herkes herkes bitirdi değil mi?
Ambulansta giderken de videomuzu çek.
Bahar, Banu Alya. Bitirdiniz mi? <laughs> Banu Alya. Ne oldu?
Artık artık ambulans
Herkes artıyı aldı.
Midem bulandı.
ambulansta giderken videomuzu çekersin, tamam mı?
Hadi bakalım, belki güzel bir şey gelir. Krem şanti var daha. Krem şanti kime gelecek?
Atıyorum. Bir, iki, üç.
Oo.
Ben açtım önce küçük.
Orta.
Ah, Banu Alya. Büyük geldi o zaman sana da.
Büyük.
Hadi ver.
Hadi sen seç. Bahar seçsin bu elde.
Benimki küçük.
Ne bu?
Hii, turşu.
Yes.
Banu Alya hiç sevmez. Banu Alya.
Ben de severim, sevmem ama şu an sevmiyorum.
Tuaneciğim.
Midem almaz çünkü.
Ben yiyorum.
Geliyor turşu.
Zaten.
Banu Alya getir bakalım.
Bana elimi ver.
Tamam al. Bahar'cığım. Al bakalım, şu sana biraz daha küçük.
Bir tane ucum vardı.
Bana minnacık ver.
Senin küçük değil mi? Al bakalım. En minnacını da sana verdim. Al bakalım.
Ucunu ısırmışlar bunu ya.
<laughs> Çocuklara sığmıştır. Ne olacak? O zaman büyük gelsin de görsen. Dur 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 dur. Aa, al bakalım minnacık.
Ben yedim anne bunu.
Hadi hadi herkes bitirsin.
Bir şey yemiştim.
Bitirin hemen, artıları alın. Bahar bayılıyor zaten arkadaşlar. Gökhan bitirdi. Gökhan hemen bir artı atalım.
Ben de.
Evet. Bakayım Bahar. Bahar da bitirmiş. Bahar'a da artı. Banu Alya sen? O da bitirecek. Bitirecek misin Banu Alya? Tamam o zaman Banu Alya'nın da artısını koyalım.
Bitiremez bitiremez o. Bekleyelim vallahi.
Hadi bekleyelim tamam. Hadi Banu Alya bitir anneciğim.
Ve evet Banu Alya da bitirdi.
Alkışlıyorum Banu Ali'yi.
Evet atın bakalım kime ne gelecek. Arkadaşlar bir güzel bir de güzel olmayan bir şeyimiz kaldı. Orta iyidir anneciğim.
Büyük.
Bakalım ne gelecek. Anneciğim seç.
Hadi inşallah, hadi inşallah iki tane.
Bahar seç bakalım.
Bakmadan bakmadan gözlerini kapat. Gözlerini kapat. Şöyle eline çek. Elin küçük.
Küçük.
Ne bu?
Aa, krem şanti çıktı ya.
Yes, yes, yes. Hayır, hayır. Hayır olmaz benim bu.
<laughs> Banu Alya.
He, hayır, hayır.
<laughs> Banu Alya.
<laughs> Oğlum.
<laughs> Banu Alya. Banu Alya olmaz.
<laughs> Avucunu aç o zaman. Avucunu aç. Avucunu aç.
Tamam avucunu aç gel. Tamam sana çok koyacağım gel.
Avucunu aç. Allah Allah.
<laughs>
Hileci. <laughs> Böyle de olmaz ki bana ya.
Hadi bakalım. Ya tamam Gökhan sus bir.
Yani büyük çıktıysa yani ne yapayım yani? Bak, dur. Dur. Oo.
Evet. Yeter anneciğim yeter.
Ya bize bana koy, bana koy bırak. Hadi bakalım. Ne bu? Olmaz bu kadar küçük.
Tamam tamam. Başka bir şey olsa?
Aa tamam. Vereyim sana. Al bana vereceğim ben bunu.
Banu Alya getir.
Al kızım. Al al yesin.
Hayır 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 herkes kendi yesin.
Al al. Al.
Dalga geçiyor kızım baban seninle. Sen kendi kaşığını al. Tamam ben sana bir daha vereceğim. Getir kaşığını. <laughs>
<laughs> Bana yeter tamam hadi.
Banu Alya.
Herkes kendini bitir.
Tamam herkes kendisinkini bitirsin. Hadi bakayım. Bakayım Banu Alya bitirdi. Banu Alya bir artı.
Sen de açsana.
Hayır.
Anneciğim yeter. Hadi at bakalım Bahar'cığım. Hadi at Banu Alya seç. Al bakalım Gökhan.
Babaya küçük verdiniz değil mi?
Küçük.
Aa küçük.
Aferin Bahar'a küçük.
Küçük benim.
Gökhan hayır al.
Ya.
Göster Gökhan.
Büyük Banu Alya'nın.
Gökhan göster. Evet Banu Alya orta arkadaşlar sonuncu da salçaydı onu da göstereyim size.
Orta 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 nerede orta?
Tamam.
Ya salça tamam güzel de krem şantinin üstüne gitmez ki.
Ben, ben alacağım içinden.
Hadi herkes salçasını alsın içinden bakalım. Evet herkesin salçasını koyduk.
Bilmiyorum.
Banu Alya kaybedersin yarışmayı. Tamam Banu Alya eksi aldı. Bahar anneciğim bence yemelisin.